Ne oluyor? Neredeyim? En son evren yok olmuştu. Tüm her şey yok olmuştu en son. Lan burası neresi? Allah'ım. Benim ne günahım var? Ananı avradını. O ne? Şşt. Oh. Koştum. Bu ne amına? Bu evren ne? Oğlum başka bir evrene mi ışınlandım? Ulan evren sıfırlandı. Evren yok oldu diye herkes farklı farklı bir evrene mi gittiniz? Ne oldu amına koyayım? Çık çık. O araba içindeki birileri öldüreceğim. Yoksa vallahi buradan gelen geçen beni ezen mesela. Dur lan ya da duvar. Duvar. Daha iyisi bu. Bir şuraya duvar. Ananı karşımdaymış. En çok buraya koyacağım. Umarım tutar. Çünkü bizim bir asıl zamanımızda öyle. Araba dönmek için bunu kullanırdık. Aa, lanet orası. Şeyin içinden geçebiliyormuş. Aa. Şeyin içinden geçebiliyormuş. <laughs> Daha araba gelmeden benim bir şekilde kurtulmam lazım. Hmm. Ah. Lan. Bir anda bir şeye geldi. Ben ilk önce garip araba evrenine gelmiştim. Şimdi tekrar geri döndük bu evrene. Oley! Düzeltti hatayı. Hadi ben girip askerlerim yanıma. O ne yapıyorsun patron? Ne yapıyorsun patron? Ne yapıyorsun patron? İyiyiz iyiyiz. Sana demiyoruz, oradaki garip varlık adam. Bana demiyor musun? Kime diyorsun? Bana diyorlar. Mal oğlum mal. Bu ne amına koyayım? Gizlice eşeklik yapıp yeni patron mu seçsiniz? Ne diyorsun oğlum? Dur lan. Ulan ajanlar beni mi sattınız orospu çocuklar? Ne ajanı? Bizler tomato. Tomato mu? Adınız tomato ama onu anladım. Ama ben size ajan diye şey diyordum. Yo, biz sadece hep tomatoydu. Nasıl yani? Sizler bir kıt iyi misiniz lan? Yoksa benim mi akıl sağlığım az? Ne oluyor burada amına koyayım amına? Ve elindeki şey nedir? Lazer kılıç. Seni mahvederim valla. Ulan şimdi mahvedeyim ulan. Şşş. Gel lan buraya.
Hmm. Olamaz. Bizim evrendeki en güçlü askerimizi ve hem asker hem patronumuzu öldürdü. Bu iki türden mi? Evet, hem asker hem patron. Onu niye yok ettin? Oğlum sizin sahip noktanız kafa lan kafa. Hiç mi düşünmediniz? Nereden biliyorsun lan? Hiçbir kimse bilmezdi bizim kafamız sahip noktası diye. Oğlum. Her şey sıfırlanmış amına koyayım. Hop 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 hop. Size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Her şey sıfırlanmış. Sonra hiç sizler hiçbir şey hatırlamıyor musunuz? Ee, evet. Aha hatırlıyorsunuz birazcık. Yok. Ne diyorsun? Ne de sana şaka diye şey ettik. Ne dediğini anlayamıyoruz seni. Çok garip oldu. Neyse artık sizin yeni patronunuz benim. Nah sensin. Çık çık. Bak sizin o, o siz o dediğin en güçlü patronunuzun nasıl amına koydumsa sizin de amınıza koyarım. Tamam abi, ne olur yok etme bizi. Tamam. Oo. Vay vay vay. Sen demek ki bizim bu evrendeki en güçlü kişiyi yok eden kişisin. O zaman gel beni gücünü bana dene. Denerim isterseniz. Sen kimsin ki? Ben Mısırların patronuyum. Oğlum. Şeytan diyor. Al ateşi kafanıza yakın. Ne diyor? Ne ateşi? Lan yanıyorum. Yanıyorum. Al bunu ateş. Aa. Aa burası çok güçlüymüş. Yanıyorum. Yanıyorum. Ya bu çocuğu. Aa. Amına koyayım. O lazer ne lazeri? Aa. Az kalsın ikiye bölülecekti. Oha, lazer bu kadar güçlüyse o zaman bu o en güçlü kişiyi nasıl yok ettimsem? İyi şanslamışım. Vay ya. Bu evrendekilerden amına koyacağım. Nasıl diye bu eski evrendekiler herkesin amına koydumsam onunki de amına koyacağım. Behlesin onlar. Aa. Lan askerler gelin amca yarakları. Patron geldik beldik. Patron gel. Bununla seni nasıl iyileştireceğiz? Artık öleceksin. Oğlum mal mısınız? Ulan size hiçbir şey mi bilmiyorsunuz? Ne hiçbir şey bilmiyorsa mis gibi her şeyi biliyorsun. Ah biliyorsunuz. Ah her şeyi ben yapacağım. Cebimdeki şeyi çıkaracağım. Bunu basayım.
Oh mis gibi. Alın lan bu benim eski vücut parçasımı. Ama bunu nasıl yaptın? Bu imkansız. Oğlum mal mısın? Mis gibi yapabiliyoruz. Ama bunu nasıl becerdi? Doğru, sizler birazcık mal olduklarınız için hiçbir bok bilmiyorsunuz. Öyle mi? Evet. Ulan size öğreteceğim. Her bir boku size öğreteceğim. Tankı da ben yapacağım. Her boku da ben yapacağım. Ve sizin götünüze sokacağım. Allah'ım dur lan kafamdaki öz şeyi yapayım. Ne yapıyorsun lan? Kafamın ayarları çok... Siktir. Senin o kafandaki şey ayarı çeviremiyorum. Neyi ayarı? Artık öyle biliyorsun. Neyinden ne demek istiyorsun? Sizin sahip noktanız kafanız ya. Evet. O kırılmasın diye kırılmaz modunu çekecektim. Ama o kırılma şeysi kaldırmışlar. Demek ki o ayar sesi artık yokmuş. O yüzden git lan doğru savaşarken. Siktir. E ne yapacağız? Bilmiyorsam bunu koyayım. Ben yeni miyim böyle gel bana sorulan morulan soruyorsun. Doğru söylüyorsun. Sen neden bahset, senin neden bahsettiğinizi iyi bilmiyoruz. Hiçbir pokunu bilmiyoruz. Bilmezsiniz. Çünkü ben bu evrende farklı kişiyim. Ee, patron sana akıl sağlığı için yardım da edebiliriz. Size bana beyin sistemeye mi çalışıyorsunuz? He, öyle mi? Yo, öyle demek istemedik patron. Dediniz dediniz. Ben sizlerden daha çok şey biliyorum. Ama patron senin neden bahsettiğini hiç bilmiyoruz. Doğru, ben bu evrene ait değilim. Ben eski evrene aitim. O yüzden sen hiçbir şey bilmiyorsun evlat. Bilmediği şeyleri konuşarak sadece sen akıllı mısın gibi bana hava atma şey işim var. Neyse. Bu evrendeki patronlar nerede? Şey get isterseniz getirebiliriz. Aa, sözde bizim olduğu evrende bir patron getirmek için beş bin dolar ödüyordu. beş bin dolar mı? Azmış patron. Neyine az? Patron az. O az paramış.
Sözde bizim bu evrendeki şey beş bin dolar dünyadaki en az para şeysi. Nasıl yani? Dolar az mı para demeye çalışıyorum? Evet. O zaman hangi ne çok para? Türk parası. Oh yeah, yaşasın. Ihım, sonunda Türkiye bir pok yedi. Neyse. Ee, kaç para lazım onlar için? He. Onlar buraya getirmek için paralı mı şeysi? Parasını mı soruyorsun? Evet öyle. Sadece on binlik. on bin. on bin. on bin. Az mı çok mu lan? Sizin evreninizde bizim olduğu evren farklı ya çünkü. on bin para bu evrendeki yani orta. Yani orta. Ortayı. Aynı bunun sizin evrende bin dolar böyle şeyin orta gibi. He. Hele ben bu evreni birazcık öğreneyim şey diyeyim. Üstüme de kıyafet giyeyim ama çıplak mı kaldım valla. Çıplak patron olunur mu? Ölünmez. O yüzden kıyafet giyip geliyorum. Tamam. Şşş. Bizler de geliyoruz. Heh, geldi. Ulan şerefsiz. Beni ilk beni ateşe verdin mi ulan utanmadan? Veririm lan. Veririm mis gibi. Bu kim amına koyayım? Bu melonların patronu mu? Oğlum melon patronu var ya. He, sen patron mu oldun? Burada bir tane patron var melonların. Ben melonların patronu değilim. Ben tomato ajanların patronuyum. Çık çık. Hop hop, o elindeki oyuncağı bırak. Oyuncak mı? Eee... Oyuncak değil. Olamaz. Demek ki şey olmuş. Ne demek istiyorsun anlayamadım. Hepiniz bu odadan çıkabilir misiniz? Sadece ben ve ajansiye kalacağım. Ajans kim? Buradaki adam. Lan adımı nereden biliyorsun? Bu evrendeki herkes mal olduğunu diye düşünüyordum. Ama sadece sen mi her şeyi bilen sensin? Evet. Çık lan bu odadan amca yarakları. Tamam. Size çıkın lan. Tamam. Vay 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 ajansı. Demek ki o eski evren evrenin peki tek hayatta kalan kişi sensin. O tek hayatta kalan kişi ben miyim? Evet, bilgisayar büyücüler olduğu için her bir poku biliyorsun. O yüzden nasıl bildin diye sorma. He, tamam.
Ama bir kötü haberim var. Neymiş kötü haber? Senin gibi bu farklı evren, senin gibi kişiler bu evrende yaşamayı hak etmiyorlar. Seni bu evrenin kurucusunun yanına götürerek seni onunla tanıştıracağız. Y T Yusuf mu? Lan nereden bildin adamın adını? Oğlum o çünkü o da bizim evrenin kurucusu. Doğru ya. Demek ki o da sizin kurucunuz. Öyleymiş. Neyse. Sen gel benimle. Seninle daha çok konuşacağız. Öyle mi? Yaklaş bana. Tamam yaklaşayım. Kara büyü. Opus Putos bu büyü için amına koyayım. Aa, ulan şurayı orayı sıkma anladım. Orayı sıkman nereden aklına gel? Şey yanlışlıkla tutturdum. Artık nabız kalmadı. Patlıyor mis gibi. Pıt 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 pıt. Aa. Ah. Beni yenebilirsiniz, beni öldürebilirsiniz ama beni kadar güçlü ve akıllı olamazsınız. Şşş. Şerefsiz kendini yerlenirse, ileride iyileşirse vallahi kendimi öldürürüm, burada haberin olsun. Şşş. Vay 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 vay. Onu yendiniz he. Şşş. Hop. Ne yapıyorsun lan? Onun ağzına sıçtım da seni de sıçarım. Aa. Hı hı. Ben bu evrendeki ölümsüz kişiyim. Bil bilmedin, bilmediğini şaşırdım. Nasıl? Aa doğru, senin gibilerin farklı yolla öldürmemiz lazım. Nedir? Evimdeki eski evrende kalma şeyler. Çşş. Aa, ne yaptın sen bana? Bu mu lan? Sadece bir kat kendimi garip hissediyorum. Ölümünü hissediyorum ondan. Hayır. Aa, ne olur beni öldürme. <laughs> Aa, öldürmeyeceğim, rahat ol. Oh, içim rahatladı. Ben gidiyorum. Oğlum bu evrendeki hiçbir şey bilmiyorlar mı amına koyayım? Neyse yapacak bir şey yok.